İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün ne? yirmi üç Kasım iki bin yirmi üç. üç tane halka arzımız var. Arkadaşlar halka arzdan tavan bozma ihtimallerinden hemen kısaca bahsetmeye çalışalım. Üçü de arkadaşlar tavanda kapattı. Yani en yüksek olan noktalardan kapattı. Şimdi şöyle bakalım. Tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar Binho'da sekiz milyon yüz on dokuz bin lot ki tavanda alım bekleyen lot sayısı fazlalaşmış. Dün yedi milyon küsürdü arkadaşlar. Bugün sekiz milyon üzerine çıktı. Güzel. Buradan arkadaşlar işlem gören hisse sayısı da toplam arz sayısının sıfır nokta doksan ikisi daha daha güzel, onu söyleyelim. Gayet de güzel gidiyor. Burada herhangi arkadaşlar Cuma'ya kadar, yani Cuma demeyeyim, en azından iki üç gün daha var gibi gözüküyor ama tabii zaman neyi gösterir ama şu akşam büyük ihtimalle beş, altı, yediyi de rahatlıkla götürebilecek kapasitede gibi gözüküyor. Bu performansa göre bakın arkadaşlar. Tavanı bozma. Burada tavanı bozup düşecek anlamına gelmiyor. Tavanı bozup tekrar gidebilir. Nereye giderse ister aşağı ister yukarı ama böyle bir durum şu aşama en azından beşinci, altıncı, yedinci günde çok az gözüküyor bu ihtimal, bozma ihtimali. Ekos'a baktığımız zaman arkadaşlar toplam tavanda bekleyen lot sayısı yüzde ellisine tekabül ediyor. Bakın bu yüzde seksen, yüzde doksan gibi, burada yüzde ellisine tekabül ediyor altmış milyon lotunun. Hatta yüzde ellisinden fazla, yüzde altmışa yakın bir durum arkadaşlar. Burada tabii ki işlem gören toplam lot sayısı oldukça düşük. Bakın bu da önemli. Bu da arkadaşlar şu aşamada yine beş, altı, yediyi de görme ihtimali var gibi gözüküyor. Binho gibi Ekos'ta. Agrot'a baktığımız zaman Agrot daha, Agrot daha yeni girdi arkadaşlar. Şu aşama çok ciddi bir sıkıntısı yok gözüküyor. Daha ilk günü. Tavanda bekleyen lot sayısı biraz düşük. Onu söyleyelim. yüzde otuz gibi bir rakam. yüzde otuzun biraz üzerinde. Hani şuna baktığımız zaman yüzde seksen, buna baktığımız zaman yüzde elli. Daha kaçıncı gün? Üçüncü gününde bu. Bu daha ilk günde arkadaşlar yüzde otuz civarında olması biraz ufak da kafamıza soru işareti oluşturuyor ama çok ciddi sıkıntı değil şu aşamada. İşlem gören lot sayısı oldukça düşük. sıfır nokta on üç arkadaşlar, gayet de düşük. Yani şu aşamada arkadaşlar üçünün de en azından bir üç günü dört günü var gibi gözüküyor mevcut duruma göre. Zaman neyi gösterir hep beraber ileride göreceğiz. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.